Efendim beni duyuyor musunuz?
Alo.
Beyefendi buyurunuz.
Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam efendim, buyurunuz.
Hayırlı cumalar.
Size iyi cumalar, teşekkür ederim.
Hocam bir sorun olacak. Eşim doğum yapacak. Bu kaç gün sonra. Kordon bağlatacak. Ben yani caiz mi acaba? Bunu bir soracağım. Ben benim gönlüm yok yani. İsteğim yok diyorum ama size bir danışayım dedim yani. Bir öğrenim fikrinizi ne günah mıdır, şey midir?
Kaçıncı çocuğunuz? Kaçıncı çocuğunuz?
Dördüncü.
Dördüncü. Sezeryanla mı normal doğumla mı olacak?
Sezeryen olacak hocam.
Daha öncekiler?
Normaldi.
Şimdi 3 doğum eğer filan daha fazla sezeryanla olursa kadının hayatı ileride riske girebiliyor. Bu nedenle de belki istisnai bir halde onun için kordon bağlatılabilir denilebilir. Ama normal bir doğumsa, yani bu sezeryan ama daha sonrakiler muhtemel normal olabilir veya kişi korunabilir, hamile kalınmayabilir. Ama biz kordon bağlatmayı uygun görmüyoruz. Yani çünkü ihtiyaç olabilir yeni bir doğuma. Allah bilir. İnsanın geleceğinde nelere saklı, neler saklı insanların geleceğinde. Bu nedenle kısırlaştırma anlamında kordon bağlatma doğru değil. Ama jinekologlarla, doktorlarla görüşünüz, geçici anlamda kordon bağlatılabiliyorsa, gerektiği anda tekrar açılabiliyorsa bir problem söz konusu değildir. Ama eğer kalıcıysa kordon bağlatma, o zaman kordon bağlatmanızı tavsiye etmiyoruz. Hanımınızın hayatı ciddi bir riske girmedikçe. Tamam efendim.
Oldu. Hayırlı cumalar hocam. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Allah'a emanet olun. Allah sizin yar ve yardımcınız olsun.